Boyu devrilsin onun. Gene kapalı. Bir boşluk buldu ya, kim bilir nerede aldı soluğu.
Of aba ya. Bünyamin eniştemin günahını alıyorsun he. Telefonu bozulmuştur belki. Listeye de yazdırmıştı ya.
Kız ben bilmem mi malımı? O hindi arabayla uğraşıyor bahanesiyle kim bilir ne rezillikler yapıyordur da ondan kapamıştır telefonunu.
Şarjı bitmiştir, şarjı.
He. O bir gelsin ben onu şarj edeceğim. Bir şarj edeceğim, sabaha kadar şarjda kalacak.
Ulan ins, instert sım. Ulan telefon kere senin Allah cezanı versin ya. Üf. Ulan o değil de öleceğim açlıktan ya. Vallahi kusmuğu yiyeceğim ha. Allah Kamuran canını almasın. Ne yedin ya? Aha. Tarkan! Gel lan buraya.
Ne oldu enişte, ne yapıyorsun burada?
Tarlayı sürüyorum ya arabayla. Gel yardım et. Cıvıtma akşam akşam. Kaldır şu bisikleti. Çek elini ayağını çek. Heh, hadi bakalım. Hadi bakalım.
enişte Nereye ya?
Köye gidiyorum Tarkan Bey. Sen benim arabayı kaçırırken iyiydi değil mi?
Beni niye burada bırakıyorsun?
Vallahi hiç duramam. Atlayabilirsen atlarsın. Bu hızla gideceğim. Ya yavaş. Lan!
Bravo. Bravo. Ya muhteşem bir yorum. Gerçekten hiç böylesini dinlemedim. Harika. Sağ olun. Ya bu, bu işte gerçek sanat biliyor musunuz? Gerçek sanat bu.
Kardeşim olduğu için söylemiyorum ama kendisi çok gizli ve guzman bir yetenek.
Evet. Bizim Muğla'da ozan çoktur Metin Bey. Duyguyla, histen söyleriz biz. Tabii siz şehirliler nereden bileceğiniz?
Niye bilmeyelim canım? Yani ben de en az sizin kadar hakimim natürel yaşama.
Öyle si, arabaya sümüklü böcük gibi anten takıp dere kenarına çadır kurmayla natural yaşama hakim olunmuyor.
Şş, lan Allah'ın hikmeti. Ne yüklenip durun lan misafirimize bu kadar?
He lan Hikmet. Bıktar doğru söyleyip durun. Ne yapıyorsun misafir bu misafir?
Beyler yalnız e, ben bu misafir meselesine pek katılmıyorum. Evet. Yani ben bu köye yerleşmeyi gerçekten çok ciddi düşünüyorum. Yani o yüzden bana misafir demezseniz memnun olurum. Ne bileyim komşu deyin, e, köylüm deyin mesela, değil mi?
<laughs> Lan o nasıl yerleşmek lan? Çadır kuruverdiğin ortalık yere göçebe gibi.
Ya öyle şey turist gibi yaşanır mı orada? Adam akıllı et tutsan kendine.
He? Ya bu çadır bizler için gerçekten büyük bir lüks. Arayıp da bulamadığımız şey. Ben şahsen çok memnunum çadırdan. Ee, ayrıca bu yazı geçirmeyi düşünüyorum orada.
Sıcak olur ya. Öyle olur mu? Sıcak olur. Ne içeceksin? Çadırın içinde, güneş tepende. Pişik olursun, pişersin, pişersin.
Yanarsın, yanarsın.
Yani Sıcak sorun değil. Ayrıca ben çok erken kalkarım. Erken kalkmayı severim.
Allah benim gibi. Ben de erken kalkarım. <laughs> Erken kalkan yol alır değil mi Ekim Bey?
Doğru diyorsunuz Muhtar Bey. Doğru.
Ama yollar karışık, dikkat et.
Tamam lan yeter gari yeter. İstediği yerde kalsın Ekim Bey. Ne olacak kalın istediğiniz yerde.
Teşekkürler.
Ee, tamam. Mansur kardeşim. Sen vur sazının teline. Böyle sevip de kavuşamayanlar için bir tane daha. Hadi.
Lan Agre çalam çalmasına da sen sabahtan beri tutturdun bir sevip de kavuşamayan, sevip de kavuşamayan. Ne oldu lan sana?
Ne olacak lan bana?
Cemal.
Heh.
Ne o, aşık mı oldun?
Yok lan ne aşığı?
Hayır yani ne bileyim sen böyle ağaç adam gibi istek yapıp durun.
Tamam lan uzatmayın işte hadi.
Arkadaş ya bir kere de sevip de kavuşamayanlar için değil de kavuşup da sevemeyenler için çal be.
O ne lan?
Ya kavuşup da sevemeyen mi olur lan?
Olur lan neden olmasın? Sevip de kavuşamayandan çok kavuşup da sevemeyen var değil mi Ekim Bey?
Doğru.
Ya sen kalpsiz bir adamsın biliyorsun değil mi? Kalp var mı lan sende?
Var bir tane.
Ne yaptır o?
Çarpıp duru.
Lan şu kalbine dalağın gibi muamele yapıyorsun.
Sıddıkçım. Kalp de, dalak da neyse yani boş ver çal sen.
Neyse ben çalamam vakit.
Çal çal. Oo! Oh! Oh! Haydi bakalım. Kanırtıcı aşkların dibine kibrit suyu arkadaş. Kalk lan Cemal.
Hadi bakayım parlak diş kalk. Hadi. Kalk. Kalk değil hadi. Hadi çadırı kurmayı biliyorsun hadi lan.
Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Haydi üç gün oldu, ben Cemile'mden ayrı düşeli. Haydi üç gün oldu, ben Cemile'mden ayrı düşeli.
Doktor, bu ne lan hareketler hadi. Ya ne bileyim ben böyle
Kaydırılıp bak Cemilem, nasıl nasıl edelim biz bu işe. Nikahımızı kıysın, ünden gelsin hocam emişe.
Çok iyi valla. Bizim buralar hep böyle Ekim Bey. Alışın gari alışın.
Koy be, koy be, koy be.
Babam yattı mı? Yattı. Ne, konuştun mu Celal'le?
He, konuştum. Onu öyle bir modik yaptım ki dünyası kararıverdi.
Babam kalkacak. İyi etmişsin. İyi, iyi, iyi olmuş.
Ay hadi inşallah ya. İnşallah kız.
Yani abi dediğin gibi mantıklı düşününce Gamuran çok doğru bir seçim oluyor.
Nasıl mantıkmış lan o?
Ya ne bileyim şimdi Gamuran hamarat kız. Sonra huyu güzel, huyu güzel olduğu kadar kendi güzel. Burnu hokka gibi, dudaklar desen kiraz. Kaşları güzel. Sonra boyu va, posu va, endamı yerinde. Böyle yürüyünce salınıp duru.
Allah! Çok beğendiysen kendin evlen lan, he?
Ben mi?
He.
Bana büyük bir abi.
Lan sana büyük, bana küçük mü lan?
Ya seni de büyük olabilir ama sana bir numara büyük, bana iki numara büyük.
Ben senin aklına tükürem lan. Sana da bir numara büyük olsa evleneceksin yani, ha?
Tövbe de abi, olur mu öyle şey ya? Ben abimin yavuklusuna helaline yan gözle bakar mıyım ya?
Celal.
Ne?
Ben sana şuradan helalinden bir tane patlatırım. Tamam mı? Buraya serilirsin böyle. Benim asabımı bozma gece gece.
Hiç olur yok mu diyorsun?
Hiç olur yok.
Şu kadar adamı yok.
Parmağını indir, o kadar da yok. Hadi.
Ya abi bir düşün sen yine de yatmadan önce bir böyle bir şey yap, bir düşün bir ya. He? Bak hiç cevap da vermiyorsun ya. Niye cevap vermiyorsun?
Lan yavaş.
Ne oldu lan?
Ağacı çarptım.
He.
Ne ağacına çarptın?
Ne?
Dut ağacına çarptım. Lan ağacın cinsinin ne önemi var?
Ay o zaman Cemal'e söyleyiverem de hemen bir bakıversin kırık mırık var mı? O hemen anlar.
Sırası mı indi Cemal'in? Gerek yok, geçer.
Bana bak lan, Hilal'le konuştun mu?
He, konuştum.
He.
Acık ağlayıverdim mi? Olacak o kadar.
Olacak.
Niye ağladı be?
Cemal, abamı almazsa seni terk ederim. Bensiz kalıverirsin dedim. Ondan ağladı.
Ay yazık. Çok dramajik oluvermiş ya.
Kız salaklık etme. Hep sen mi ağlayacaksın? Bırak başkaları da ağlasın.
Ay ne yapam abam ya. Kalp işte, üzülüveriyorum Hilal'a.
Hiç üzülme.
Hiç.
Öyle bir konuşma yaptım ki Hilal'e. Cemal mecbur alacak seni.
Ay hadi inşallah.
İnşallah kız. Aferin lan aferin. Aslan. Oh be.
Ne diyorsun abi?
Evet. Ne diyeyim kız? Yatıyorum.
Cemal abi sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen bana hiç kıyamazsın değil mi?
Kıyamam ben seni.
Üzülmemi de istemezsin.
Hiç ister miyim üzülmeni?
Bana çok kıymet veriyorsun değil mi abi?
Tabii ki. Tabii ki sen benim en kıymetlimsin.
Sen olmazsan ben ne ederim değil mi abi?
Hilal'cim, hadi uzatma, çıkar ağzındaki baklayı.
Ben ne istersem yaparsın değil mi abi?
Yaparım, yapmaz mıyım? Sen bu evin, sen bu evin açmamış çiçeğisin ya, gülüsün diyorum.
Kesin diyorsun.
E kesin.
O zaman senden bir şey istiyorum.
İste.
Kamran abayla evlen abi.
He?
He, ben Kamran abaya görümce olmak istiyorum.
Oy, görümce olmak istiyorsun.
He.
Çok güzel, çok güzel. Bütün evi maşallah bir Kamuran sevgisidir. Almış gidiyor. Hayırlısı olsun inşallah. Al şunu, beni sinir etmeyin tamam mı Hilal? Yat.
Tüh, yemedi ya.
Ayaklarını kaldır. Sıkışacak ayaklarım. Lan! Allah cezanı versin ya.
Of! Enişte ne yapıyorsun ya?
Oğlum ne oldu? Bir şey yok. Fren tertibatı bozuk herhalde bunun.
Enişte tekeri yamulttun işte ya.
Lan sen benim arabanın tamponunu da kırdın, ben bir şey dedim mi lan? Kaldır şöyle hadi. Bir şey yok. Daha bisikleti bunlar. Bir şey olmaz bunlar hadi.
Kırdın işte.
Oh çekirdek aileye afiyet olsun.
Nereden gelip durun lan bu saatte?
Pavyondan geliyorum ya Nurten.
Hı. Ne?
Ay, ne yapıyorsun? Kız? Ne yapıyorsun manyak?
Ne dedin? Uçarım lan senin tepene.
Kız! Kız! Kız!
Yolarım lan seni!
Kız! Ana!
Abu! Abu! Baba! Ana! Anama küfretti bu!
Ne oluyor ulan?
Baba, bu anama küfretti!
Lan sen bana ne küfredip duruyorsun lan?
He, sen benim karıya ne küfredip durun lan? Ha, ben senin ananı küfredip durur mu?
Lafın gelişi dedim baba ya, uyandırdık sizi de, ver elini öpeyim. Nasılsın?
Ne oldu lan senin sıfatına?
Bu çizdi. Ondan öyle sinirlendim. Yoksa annemi karıştırmayayım öyle laflara yani ben.
Sus lan, konuştukça batıp durun. Siz ne kavga edip durunuz lan gece gece? He?
Baba, pavyondan gelirmiş beyefendi. Kendi ağzıyla söyleyiverdi.
He baba, kendi kulaklarımla duydum. Öyle dedi.
Kız! Tövbe ya, pavyona gitsem böyle leş gibi kusmukla gider miyim ben pavyona ya? Sabahtan beri darladayım, saatlerdir yani. Acımdan öldüm ya.
Hmm, nasıl da ortaya kıvırıveriyorsun sen hemen?
Ha Tarkan, gel lan buraya. Sor baba anlatsın Tarkan ha.
Doğru mu deyip lan bu?
Neyi doğru mu deyip duru?
Oğlum anlatsana lan, eniştemle bisiklette geldik buraya beraber diye.
Vallahi hiç öyle bir şey olmadı. Tamamen yalan.
Hemen yalan. Vallahi ağzını burada atarım ha.
Gel, gel buraya lan. Gel buraya.
Yalancı.
Baba!
Lan!
Baba! Bırak!
Baba sen bizim ailemiz.